Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, kahve falıyla karşınızdayım. Ee, yirmi ve otuz Haziran arasındaki olaylar nasıl gelişecek? Neler yaşanacak? Hayatımızdaki döngüler nasıl olacak? Vesaire işte. E, kartlara ve e, fincana göre yorum yapacağım inşallah. Nasıl bir döngünün içerisindeyiz? Hayırlara vesile olur inşallah. En güzel umutlarımızın yeşermesi dileğiyle e, pozitif enerjimize devam edelim ve negatif enerjiden kurtulalım e, inşallah. Evet canlar, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Güzel mesajlarınızı. E, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ederim. Hepsini okuyorum. İnşallah yakın zamanda cevaplarım. E, abone olmayı, likelamayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Hadi başlayalım bakalım. Canlar bizi neler bekliyor bu süreç içerisinde? Nasıl bir döngünün içerisindeymişiz? Bir onu bakalım, onu öğrenelim. Şöyle canlarım, gözyaşımız var ama inşallah bu gözyaşımız mutluluklar, mutluluk gözyaşı olur. Ee, öyle hissediyorum çünkü gerçekten çok çok güzel kavuşmaların olacağını, e, hani duygusal anlamda e, gerçekten e, beklediğiniz bir an olacağına da inanıyorum ve öyle görüyorum. Evet, başlayalım o zaman. Şöyle fincanın dışından olduğu gibi başlayayım. Şurada bir e, konuştuğunuz bir insan var, haber beklediğiniz bir insan var ama cevabı gelmemiş arkadaşlar. Birine bir şey iletmişsiniz, e, bir soru sormuşsunuz ya da bir soru yöneltmişsiniz ama bu insan sırtını size dönmüş ve e, siz cevabını beklerken o sanki yani cevap vermek istemiyor ve arkasını dönüp böyle sizi bir boşlukta bırakmış arkadaşlar ve siz de bundan dolayı biraz üzgünlük hissediyorum. Öyle görüyorum da, hayırlısı diyelim. Küçük küçük inşallah e, mutluluklarınıza doğru adımlar atarsınız. Bakın bir kalabalığın içerisine, içerisine giriyorsunuz ve bir taşınmayla ilgili bir sorunuz olacak arkadaşlar. Bir konuşmanız olacak. Yani gündeme taşınma ya da evlilik ya da başka bir süreçle ilgili bir konuşmalar olacak. Ev alımı da olabilir eğer. Ee, hani taşınma nasıl olur? Evliyseniz, bekarsanız da bir evlilik söz konusu var. Ee, öyle bir gündem oluşacak hayatınızda arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kendinize sıkıntı yaptığınız şeyler var. Bunlar inşallah çok yakın bir zamanda geçecek diyelim. Ve geçsin öyle. Bakın kalbinizde, yüreğinizde kelebekçikler uçuyor. Ee, daha önce inatlaştığınız bir kişi olmuş hayatınızda. Ya da reddettiğiniz, hayır imkanı yok, olamaz. Yani e, inceldiği yerden koptu dediğiniz bir olay var. O tekrar hayatınıza girecek o insan ve bu insan e, sizi gerçekten çok güzel bir şekilde mutlu edecek ve ikna edecek arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Bakalım. Ee, yani gözünüze çok çok şirin görünecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, şöyle e, çok çok çabaladığınız şeyler var.
Emeğini karşılığını almak istediğiniz. Çünkü zor bir süreçten geçtiniz ve geçmeye de devam ediyorsunuz. Bir an önce bitsin. Hani herkesin umudu olduğu gibi sizin de umutlarınız o ve bitmeye yakın. E, kendinizi toparlayacaksınız inşallah. E, mutlu hissetmeye çalışacaksınız. Ve şu an sanki üzerinizde yani e, boğazınıza düğümlenen bir şeyler var. Konuşamıyorsunuz. Hani e, ağlayamıyorsunuz da, konuşamıyorsunuz da, karşı tarafa kendinizi ifade edemiyorsunuz. Yani neler olduğunu e, anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Hani yüreğiniz aslında e, hani durup dururken bir şeyi isyan etmek istiyor ama bunu da dışa vuramıyorsunuz. Kendi dünyanızda, kendi halinizde yaşamaya çalışırken de yine bir mutsuzluk var, kırgınlık var. Hani bazı insanların size karşı davranışları, sizi yıpratması, karşı e, taraftaki insanları sizi anlayamaması, siz üzgünken e, onların çok mutlu olması sizi gerçekten iyice yıpratmış ve taştınız, taşıyacak durumdasınız ama ya sabır dediğiniz olaylar var. Bakın çok güzel bir aydınlanma, çok güzel bir ferahlık var arkadaşlar. Muhteşem. Hani dağın tepesini açtınız ve şu an iniyorsunuz dağın zirvesinden. Ee, ya mutluluğu yakaladınız ve yakalayacaksınız. Bu arada yine ezan. Arkadaşlar ben mi ayarlıyorum ezanı? Artık gerçekten e, bir anormallik olduğuna inanıyorum ben de. E, ne zaman işte fal bakmaya karar versem bir ezan okunuyor. Neyse herhalde e, şöyle diyeyim. Dualarınız kabul olacak sanırım. Yani şu an beni dinleyenler için gerçekten duaları kabul olacak. İnşallah. Diyeyim. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Burada bir insana yardım ettiniz, güçlendi ya da okuttunuz ya da eğittiniz. İşte bir şekilde yardımcı oldunuz. Yani e, o insanı insan yaptınız. Değer verdiniz. Sizi sevginiz sayesinde bir yerlere geldi ama şu an derler ya beni tepti. İlk tepti insan ben oldum. İyilik yaptım. İlk tepilen insan ben oldum. E, böyle bir süreç içerisindesiniz. Bu insan size isyan etmiş ve isyan etmeye de devam ediyor. E, karşınızda bakın ne diyor? Yani e, yapmak zorundaydın ya da ben mi sana yap dedim vesaire gibi tartışmalarınız olmuş. Ama şöyle bu insan gelecek, sizden özür dileyecek, af dileyecek e, ve sizin karşınızda bakın çok güzel, muhteşem bir meleğiniz çıkmış arkadaşlar. Allah'ın izniyle bakın. O meleğin size yardım ettiğini göreceksiniz. Hani der ya, hani bugüne kadar acılar çektin, artık sana der ki dur kulum, artık yeter. Hani acıların geçti, acıların geçtiğine de inanıyorum. Yolun açık olsun der ya, biraz dur. İyi niyetini çok kullandırdın, artık bir kendini topla. Hani bu saatten sonra ne kadar kendini kullandırabilirsin? Hani bir orada düşün der. Ve sizdeki durum öyle olacak. Bakın bir barışma söz konusu ve çok güzel bir balığınız var arkadaşlar. Hani küs olanlar, tartışma yapan, yapanlar ya da işte umutsuz, e, artık gelmeyecek diye düşünen insanlar varsa hayatınızda bakın çok güzel bir barışmanız söz konusu Allah'ın izniyle. Bakın tavus kuşunuz çıkmış. Bakın ayaklanmış geliyor. E, sırt yani eteğini çok güzel açmış ve şöyle bakın üç üzerinde de Çok güzel üç tane merdiven var. Yani üç zamana kadar, üç vakte kadar bu hediyeleriniz, bu kaderinizde çok köklü değişiklikler olacak. Onu söyleyebilirim size. Haber beklediğiniz bir yerde güzel bir haber gelecek size. Endişe yaratmanıza gerek yok. Bakın dört gözle sizi bekleyen birisi var. Sizi seviyor mu, sevmiyor mu belli değil. Çünkü yanında biraz size köpürecek, size bağıracak ya da düşman gözüyle bakan bir insan gibi gördüm sanki. Ama sizin yolunuzu gözleyen dört, <laughs> yani dört gözle göze, gözetleyen birisi var. Dikkat edin derim. Evet, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bakın şurada bir konu için e, kararsızlık yaşamışsınız. Aile ile konuşmuşsunuz ama kesinlikle bir e, yan son bir kararsızlık var e, içinizde. Hani içiniz farklı diyor, insanların söyledikleri farklı, aklınıza yatmadı. Hani e, aileniz ne kadar sizin üzerinize baskı kursa dahi yapmak istemiyorsunuz ve yapmayacaksınız da. Hani çünkü içinizden gelmiyor yapmak. Öyle bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. İki seçenek sunulmuş. Sanki birinci seçenek hep fazla ama olmasını istemediğiniz seçenek arkadaşlar. Hani ailenin baskı kurduğu seçeneği istemiyorsunuz. Kendi kalbinizden, kendi yüreğinizden geçirdiğiniz bir seçenek var ve onu yapmak istiyorsunuz. Ama bu e, biraz zahmetli olacak, biraz gözyaşılı bir seçenek. Hani karar verirken çok düşünüyorsunuz ama çok düşündüğünüz için de sizin içinizi çok yıpratacak. Dikkat edin. Bakın birinden bir haber bekliyorsunuz. Çok kötü bir haber gelecek size. Üzüleceksiniz bu haberden dolayı. Ama hayat devam edecek. Çok soruları hiç takmayacaksınız. Boşu boşuna ağladığınızı, boşu boşuna yolunu gözettiğinizi e, düşüneceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada e, eşler arasında ayrılık eşine gelenler, aile yüzünden yıpranmalar olmuş ve boşanmaya kadar gitmiş. Olmayacak boşanmalarınız. Hani belki de ertelenir ama şu an vakti değil. Gelmiyor. Hani olmayacak, bir çözüm bulamıyorsunuz. Bakın S harfi var. Ve e, şöyle diyeyim. Bu harfle ilgili bir insan sizden gelip özür diliyor. Şöyle bir erkek ama arkadaşlar. Şöyle evet bir erkek. Düz saçlı olabilir bu erkek arkadaşlar. Ya da elektrik mi çarpmış derler ya. E, bu insan sizden özür dileyecek. Şöyle bir bakınca E harfi ve M harfi var. Bu harflerle ilgili bu insan gelip sizden özür dileyecek. Bakın bir kalp çıkmış. Çok çok güzel bir kalp. Ee, hani sevgi ya da sevdiğiniz ya da hoşlandığınız bir insanla karşılaşacaksınız. Hayatınıza girecek. Hani sevgili de olabilir, dost da olabilir. Hiç fark etmez. Yüreğinize dokunacak bir insan. Artık gönlünüzden ne geçiyorsa onunla bir karşılaşmanız olacak. Onun e, hayatınıza girecek bir yerlerden fark edeceksiniz. Bakın bu aralar çok çok e, yani hayatı çok yavaş yaşıyorsunuz ama bu moddan çıkacaksınız. Hızlı bir hayata geçeceksiniz.
Bakın bir tane gülünüz var. E, o da dilekleriniz, güzel şeyler gerçekleşecek söyleyebilirim arkadaşlar. Yatan hastanız var. Son demlerini yaşıyor. Hayırlısı olsun, Allah yardımcısı olsun diyelim. Bakın e, fincanınız, tabağınız biraz karışık çıkmış. Olaylar filan. E, işle ilgili haber bekleyenler, atamayla ya da başka bir şeyle bakın. Güzel elinize bir bayrağı almışsınız ve yola çıkmışsınız. Hani önünüzde güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Bakın gelin kızımız var. Ee, evlilik. Arkasında da bakın bir at çıkmış. At var arkadaşlar, arkasında yüklü bir atı var ve yola çıkmış. Hani çok yakın bir zamanda evlilikle ilgili güzel gelişmeleriniz olacak. Şurada kayınvalidesiyle ya da annesiyle ya da kendisinden e, işte büyük biriyle bir tartışması olacak. Kadınla. <clears throat> Ee, hani düğümlenecek, ağzınıza söylemek istemeyeceksiniz ama <clears throat> artık o size yaptıklarından dolayı artık sab- e, sabır göstermeyeceksiniz ya da anlayış göstermeyeceksiniz. Çünkü kırdıkça kırıyor ve siz sustukça üzerinize geliyor bu insan. Sizi daha çok yıprattıkça ama sanki kendisi haklıymış gibi davranışlar olacak ve siz son noktaya koyacaksınız. Hani inceldiği yerden kopsun, umurumda değil. Bakın ani bir gelişme, bir şey öğreneceksiniz. Çok sevdiğiniz bir insan hakkında. Hani sizden af dilese, özür dile, ne yaparsa yapsın yüreğinizden atacaksınız. Artık güveniniz tamamıyla gidecek arkadaşlar o insan için. Hani kendisi yapmış yapmamış artık sizin umurunuzda değil. Olmuş ya da olmamış umurunuzda değil. Çünkü kalbiniz paramparça oluyor. Buradaki güveniniz tamamıyla gidecek. Bakın bir tane de e, domuzunuz çıkmış. O da düşman olarak ve bundan bir gözyaşınız var. Ama sevinç gözyaşlarınız arkadaşlar. Hani bu zamana kadar sizinle belki de düşman olan bir insan size artık bir dost olarak gelecek. Ee, hep kötülük yapmak istemiş ama olmamış belki ya da artık derler ya ateş düştüğü yeri yakar. Öyle bir şey yaşayacak ve size o şekilde dönecek. Gelip sizden e, ya sizinle konuşacak, birebir öyle özür dilerim misali olmayacak ama sizi anladığını, sizi e, yaşadığınız süreci çok iyi anladığını ve anlamaya çalıştığınız, gelip ya içini dökecek size. Onu söyleyebilirim. Bakın yolculuğunuz var. E, uzak değil. Ama e, şöyle eşyalı bir yolculuğunuz var. Bir yere eşyalarınızla gidiyorsunuz.
Bakın borç batağına mı girdiniz, birine borç mu verdiniz? O süreci şu an atlatırken sıkıntılı, sıkıntı ve bütün gözlerin üzerinizde olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Karar vermek zorundasınız ve bir tane çakalınız çıkmış. Hani düşmenizi bekleyen, sanki mutsuzluğunuzdan e, mutluluk duyan bir insan var. Ama olsun, siz ayakta durduğunuz sürece istediği kadar çakallık yapsın, kurnazlık yapsın, yine size bir zarar olmayacaktır. Siz kendinizi bildiğiniz sürece arkadaşlar. Bakın. Şöyle nala benzettim. U harfi de olabilir arkadaşlar. V harfi de olabilir. Ee, küçük bir göz aydınlığınız var. Bakın leyleğiniz var bununla ilgili. Çocuk olabilir, bebek olabilir haberi. Güzel bir haber olacak arkadaşlar. Bekleyenleriniz için bakın bir tane bayan var. Bembeyaz tenli. Ee, esmer bir kadın. Hüzünlü. Birinden haber bekliyor arkadaşlar. Şu aralar sanki Ee, hani insanlardan çekiniyor gibisiniz. Ya da bir an önce arkadaşıma gideyim, içime atayım, dökeyim, söyleneyim, konuşayım. Sonrası bir pişmanlık gibi, ya güvenemezsem gibi çok kuşkularınız olmuş arkadaşlar. Hani e, artık esen rüzgardan nem kaparım derler ya, öyle bir durumdasınız. Ama her şeyi zamana bırakın, oluruna bırakın. Hani Allah'ın izniyle her şey zamanla olacaktır, değişecektir. Onu söyleyeyim yani, güzel. Hani güzel, tabii güzel günler olacaktır. Bakın arkadaşlar, eviniz, yani kendinizi çok ağır hissettiğiniz zamanlar varsa, modunuzda çok e, düşüşlükler var. Ya nazar var üzerinizde ya da büyü arkadaşlar bakın. Çünkü e, ilk kalktığınız zaman, sabah ilk uyandığınızda çok çok iyisiniz, muhteşemsiniz ama sanki e, her şeyden artık bir üzgünlük içinize bir karabasan e, düşüyor ve ondan sonra kendinizi neden üzüldüğünüzü de bile fark edemiyorsunuz. Böyle bir durumlar var sizin üzerinizde ve bu da dediğim gibi e, hani sizin anlamadığınız ya da anlamaya çalıştığınız ve kararsız ya da anlam veremediğiniz durumlar var. Bakın atınız var, çok güzel. E, parayla ilgili, kısmetle ilgili çok güzel gelişmeler olacak Allah'ın izniyle inşallah. Çok yakın bir zamanda o söyleyeyim ve yolunuz, bakın yollarınız açılıyor. Her geçen gün hani e, çok güzel yollarınız açılacak. Uzak bir e, yerden ya da uzak bir yere gideceksiniz. Bakın sizin kaybettiğiniz bir şey var. Onu e, bulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Bakalım kartlarınızda ne diyecek size. O şekilde sonuçlandıralım. Herkese çok çok teşekkür ettim. Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. İnşallah iyisiniz. Evet şöyle. Bakalım bu on günlük süreçte kartlarımız, kehanet kartlarımız bize ne diyecek? Geleceğimize neler olacak?
Zaman, karar vermeniz gereken bir zaman. Onun dışında diyor ki her şeyi zamana bırak. Çok güzel, tertemiz bir sayfa açacaksınız diyor arkadaşlar. Şu an kabus gördüğünüz ya da dert ettiğiniz o hani gereksiz şeyler var ya, uzaklaşın diyor. Bırak diyor. Gerek yok. Hayatınız gerçekten çok güzel. Güzellikleri açılacak. Arkadaşlar bakın, aşk bekleyenler ya da aşkıyla sorun yaşayanlar şu an e, çok sıkıntı. Hangi tarafı seçtim? Hangi tarafı seçti? Boşandı mı? Evlendi mi? Onu mu seçti? Benim seçti? Bana mı gelecek? Ona mı gidecek gibi şüpheleriniz varsa hayır. O insan sizin kaderinizde size gelecek. Canlarım, onu söyleyebilirim. Çark sizin tarafınıza dönüyor. E, yeter ki umutlanın bakın. Burada bu insan size diyor ki siz akıllısınız, tecrübelisiniz, her şeyin farkındasınız. Yeter ki beklemeyi ve pozitif olmayı e, ve umut etmeyi unutmayın. Her şey sizin elinizde. Tılsımınız size yardımcı olacaktır. Hani e, muskalarınız, muskalar e, eskiden biliyorsunuz arkadaşlar bizi korumak, zararlı şeylerden korumak için yapılırdı ama günümüzde maalesef değişti bunlar. Ama ben e, iyileri iyi olarak yorumlayayım. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak diyeyim. E, sizi koruyan melekleriniz her zaman yanınızda olacak. Tecrübelerinizden yararlanarak e, her şeye umut ederek ve sizin gerçekten kaderinizde olan insan geleceğine inanarak e, bu şansı elde edebilirsiniz diyor kartlara göre ve o olacaktır arkadaşlar. Her zaman melekleriniz sizin yanınızda. Sevilen bir insansınız ve aşk kapınızda arkadaşlar. Aşkıyla sıkıntı yaşayanlar ya da şu an psikolojik olarak travmalar geçiren varsa aranızda bunlar bitecek. Çünkü döngüler sizin etrafınızda. Hangi tarafı seçti? Ha, sevgili olarak olaya bakıyorsanız boş verin. Sizi seven zaten her zaman sizin yanınızda ama bu kartlara göre sizin kaderinizde çıktı. Onu da inkar etmeyelim. Bu insan size gelip dönecek. Hayatında sevgilisi olmayanlar için de yeni bir sayfalar açılacak ve şöyle çok seçici davranacaksınız. Çünkü hayatınızda yeni bir sayfa açıyorsunuz. Sabrettiniz ya, o sabır, o sabrı ödülüyle alacaksınız. Allah sizi duyacak arkadaşlar. Ee, o sabır size, yani sabrınızın sonucunu alacaksınız arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde hayatınızda çok çok güzellikler olacak. Allah'ın izniyle. İnşallah bütün güzellikler sizi bulur. Kaderinizde sevdiğiniz insan mı olur? Başka ne dileğiniz varsa gerçekleşir. Ee, öyle diyeyim ve psikolojik olarak her şeyi atlatırsınız. Evet ve şöyle bir şey de ekleyeyim. Tılsım dediğiniz sevdiğiniz bir kolye takabilirsiniz. Onu olumlama olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında Ne olabilir? Yani kolye olabilir, başka bir kitap olabilir, bir insan sevebilirsiniz. Her şey olabilir. Yani her sevdiğiniz bir insanla evlenmeniz şart değil. Gönül bağı kurmak zorunda değilsiniz. Siz tek başınıza da sevebilirsiniz arkadaşlar. Hani ötesine hiç gerek yok. Karşı tarafa umut ya da karşı tarafın size gelerek hayata tutunmaya çalışmayın. Hani hayatta seveceğiniz milyonlarca şey vardır. Milyonlarca etken vardır. Ee, yani oyuncuları sevebilirsiniz, kitapları seve-, sevebilirsiniz. Her şey var. Ona göre e, hayatınızı e, son demlerini değişebilirsiniz mutlulukla. Kendinizi bir erkeğe ya da bir kadına ait hissetmek zorunda değilsiniz. Yani öyle kendinizi bağlamayın. Hayat sadece bir kadından ibaret değil ya da bir erkekten ibaret değil ya da bir çocuktan ibaret değildir. Hani oğlum bana e, nankörlük yaptı ya da arkadaşım nankörlük yaptı gibi bir şeylere girmeyin. Hayat sizin bakış açınızla ilgili bir şeydir arkadaşlar. Sevmek istediğiniz sürece sevilecek çok şey vardır. Eğer sevilmek istiyorsanız ilk önce sevmeyi öğreneceksiniz. Sevmediğiniz sürece hiç kimse sizi sevmez. Onu söyleyeyim. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Sihirli Tarot Kahve Dünyası'na bana ulaşabilirsiniz. Ee, her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like'larınız için de. Evet. Grand Crow, ben e, size mesaj attım. Ama siz bana dönmediniz. Özelden falıma bir bakmadın, küstüm. Ee, siz bana cevap vermediğiniz için e, ben dönemedim size. Şu an yorum yapın, ben sizinle iletişime gireyim. Grand, siyah, yeşil timsah mıydı? Neredesin? Grand Crow, evet. Anlaştık inşallah. Beni duyuyorsunuz. Mesaj yazın, oradan e, yorumunuza bakacağım. Yani yorum yazın, oradan size döneceğim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Gelen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen unutmayın. Kendinizi sevdiğiniz sürece herkes sizi sever. Bakış açınızı değiştirin. Hayat sevgiye değer ve yaşamaya değer olduğuna inanıyorum. Hiçbir etkene bağlı kalmayın. Siz sevdikten sonra bütün dünya sizi sever. Hani böyle inanca sahibim, sizi bilemem. Deneyin. Denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Yani ne kaybedeceksiniz? Zaten mutsuzsanız, mutluluk istiyorsanız ilk önce sevilmeyi, hani sevmeyi öğrenmek lazım. Hoşça kalın. Teşekkür ettim. Ümmüm, geç kaldın kız. Hadi bay bay.